Bence oraya biraz sonra gidelim.
Vallahi ben mi karıştırdım?
Ben biraz... Merhaba.
Çok karizma olur yoksa. Tamam mı? Koş koş sen koş.
O bana bakıyor ki gece.
Harika. Müthiş.
Geceyle ilgili röportaj yapacaklar, sen konuş artık.
İsterseniz ikiniz de ikinizden de.
Yüzü
Geleceğim abi, geliyorum, geliyorum.
Olur. Görüşürüz. Burada bekliyorum.
Ses önemli değil şu an.
Bye bye.
Tamam, dönebilirsiniz.
Gelebilirsiniz.
Nasıl yeni komşunuz? Çocuklara bakmak mı zordu? Tarçın'a bakmak mı?
<laughs> Valla Tarçın pek e, sakin yani, evin içerisinde bir şey karış.
Cinsi.
İçinde Hmm, ilk
İlk doğduğunda, ilk doğduğunda o eğitimi vermek He.
Eğitim için.
Hmm.
Yani belli
Haber.
Deli ya. İstiyor istiyor. Neden çok emin. Yapma.
Beni seviyor musun?
Seviyor muymuş?
Aa, seviyor.
Vallahi bir gözü görmüyor. Biz o yüzden dedik onun gören gözü biz olalım diye onu tercih ettik. Dördüncü çocuğumuz oldu bizim. Hiç yani <clears throat> kendi çocuklarımızdan hiçbir farkı yok bizim için. Küçük oğlumuz iki buçuk yaşındayken doktora götürdük. Çok böyle hiperaktifti. Doktor bize bir hayvan edinmemizi söyledi eve. Biz de tabii satın almak yerine sahiplenmeyi tercih ettik. Florya Sosyal Tesislerinde semtpati uygulamasını gördük. Tabii uygulama üzerinden başvurduk. İki gün içerisinde bize dönüş yapıldı. Sarıyer Kısırkaya'daki barınağa gittik. Orada aşıları yapılmış, kısırlaştırılmış bir şekilde bize teslim ettiler. İnanılmaz karakterli, korumacı, ufak oğlumuz Alparslan'ı böyle herhangi birisi yanına yaklaşsın hemen arasına giriyor. Yani onu tehlike olarak görüyor, Alparslan'a yaklaştırmıyor. Çocuklar da iyi anlaşıyorlar onunla. Hepimizi dinliyor, biz de onu dinliyoruz.
Evet, çok mutluyum. Ee, bir evcil hayvanın olması çok güzel bir şeymiş. Onun bir topu vardı. Onu atıyorum, <laughs> getiriyor falan. Öyle oynanıyoruz. Alparslan'la da oynuyoruz. Üçümüz beraber. Bak bu kim?
Gece.
Geceyi seviyor musun?
İstiyorum.
Neler yapıyorsunuz birlikte?
Oynuyor musun?
Hadi gidiyoruz.
İlk gördüğümüzde barınakta dört beş tane köpeği vardı. Hepsi yanımıza geliyordu ama bu hiçbirini yanımıza bırakmıyordu. Hani sadece beni sevin istiyordu. O bizi seçti aslında. O küçük oğlana yapıştı, yakasını bırakmadı. Ondan dolayı da bunu tercih ettik. İyi ki de yapmışız ama. Hani çocuklar çok internet üzerinde oldukları için biraz internet alışkanlığı kesildi. Dışarıya gidip gezdirmek sorumluluk sahibi yaptı biraz da çocuğu.
Tarçın'la e, oyun oynuyoruz bazen. Dışarı çıkartıp topla beraber oynatıyorum. Her zaman arkadaşlarımla falan top oynatıyoruz. Bazen onlar gezdiriyor.